Evet kıymetli dostlar, medeniyetin beşiği, Mezopotamya'nın kalbi, taşın sanata dönüştüğü şehir Mardin'in tanıtım günlerindeyiz. Mardin deyince bu tarih, bu kadim, bu medeniyetin aynı zamanda e, İstanbul'daki şu andaki kültür elçisi bana göre. Kıymetli vekilim, haber sitemizin de baş editör ve yazarlarından Doğan Bekin Bey burada. E, kıymetli üstadım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Mardin'i nasıl gördünüz İstanbul'da?
Elbette ki geç kalınmış bir karardır. Mardin'in tanıtımı çok önem kazanıyor. Çünkü özellikle sadece salt Mardin değil, Mardin, Diyarbakır, Urfa, Bitlis, bunlar İslam'ın ilk kaleleri olması bakımından çok büyük önem kazanmaktadır. Biliyorsunuz Hazreti Ömer döneminde İyad bin Ganem komutasında bütün bu yerler fetholundu ve fetholunduktan sonra feç feç Anadolu daha sonra fetholundu. bin dört yüz yıl önce burada İslam'la tanıştıktan sonra bu topraklar bütün Anadolu e, İslam'la tanışmış oldu ve en son bin dört yüz elli üçte İstanbul'da e, önemli bir merkez oldu İslam'ın. Bu medeniyet beşiği olan sadece Mardin değil, bütün Güneydoğu illerin daha iyi tanıtılması ve gerçek kimliğinin ortaya konması son derece önemlidir. Artık Güneydoğu Anadolu değerleriyle bilinmesi gerekiyor. Sadece terör merkezli, terör odaklı olarak bir algı oluşturulmaktan çok gerçek hüviyetleriyle tanıtılması halinde gerçekten sadece Türkiye değil, bütün İslam coğrafyasına önemli katkılar, önemli ışık vereceğini kanaat getiriyoruz.
Kıymetli vekilim, siz yukarıda da açılışta anlattınız. Mardin'in değerleri uluslararası, global bir şekilde bir değer.
Evet.
E, sizin de bir değer olduğunuzu biz biliyoruz. Bilmeyenler de bilecek inşallah.
Estağfurullah.
E, o sizin eserleriniz zaten arşiviniz de çok büyük. Biz onu da biliyoruz.
Evet.
Bu manada verdiğiniz yukarıdaki şeyler de çok önemli.
Evet.
Yani
Şimdi tabii Mardin gerçekten bütün dünya çapında tanıtılıyor. Ben üzerime görev olarak addediyorum. Bir kanun teklifi vereceğim. Ee, Güneydoğulu özellikle yurt dışında olan ve yüz yıldan fazladır çeşitli ülkelere hizmet etmekte olan birçok kıymetli insanımız var. Bunları kültürel vatandaşlıkla yeniden bizim içimize eklemlemenin son derece faydalı olacağını ve Türkiye'nin kültürel havzasına büyük katkılar sağlayacağını özellikle vurgulamak istiyorum. Burada birçok insanımızın e, bilmesi gereken bir önemli nokta da şudur. Bugün Endülüs medeniyetine en büyük katkısı olan Güneydoğu insanıdır. Ve Güneydoğu'dan o zaman biliyorsunuz Abbasilerle Emeviler arasındaki o çekişmeli durumdan oralara göç eden Güneydoğu insanı Endülüs medeniyetinin zirveye ulaşmasında öncü rol oynamıştır.
yine Güneydoğu insanları olmuş.
Ve çok büyük, tabii tabii çok büyük alimler yetiştirdi Endülüs. Ve daha sonra tabii orada İspanya Kralı Ferdinand ve Isabella döneminde büyük katliamlar yapılıp bunlar orayı terk edince tekrar bu bölgelere geldiler ve buranın ihyası ve bilim merkezi olmasına da yeniden büyük katkılar sağladılar.
Kıymetli üstadım, bunlar yetmez tabii. Yani bilinmedik bir sürü değer var. Mardin Ciziri var.
Evet. Tabii.
Biliyorsunuz bunlar bir dönem Cizre olsa da e, yine Mardin'e bağlanmışlardı.
Elbette ki, elbette ki. Şimdi biz daha önce orada görev yapan önemli bir valimiz bizimle danışmıştı. Ne yapabiliriz Mardin'e? Ebul İs Sanat Merkezi'ni kurmasını ben teklif ettim. Sağ olsun onu başlattı fakat göreve, görevden alındıktan sonra o e, sanat merkezi, kültür merkezi akamete uğradı ve hala orası atıl olarak e, durmaktadır. Bu tür merkezlerin e, geliştirilmesi ve bilim merkezlerinin yeniden oluşturulması, Ebul İş Bilim Merkezi gibi Güneydoğu'nun ve Güneydoğu insanının İslam medeniyetine sunduğu katkıların ortaya çıkması bakımından son derece büyük önem taşıyor.
Kıymetli üstadım, e, bu değerlerle beraber Sizin de şu anda içinde olduğunuz, genel başkan yardımcısı olduğunuz siyasi harekette aynı zamanda Erbakan Vakfı'nda genel sekreterlik göreviniz halen devam ediyor.
Evet.
Erbakan Vakfı deyince Erbakan Hoca'nın da hem Mardin hem Allah rahmet eylesin buradan yine Fehim Adak Üstadımız, sizin de yakınınız.
Evet.
Bu değerlerin de keza siyasete katmış olduğu nüanslar var.
Elbette ki.
Erbakan Hoca'nın Mardin'e bakışı bir de nasıl? Bir de sizden alalım.
Erbakan hocamız tabii bir gün birlikte oturuyorduk. Bana sorular sordu Ebu'l-İz'le ilgili. Ben Ebu'l-İz'le ilgili yüzeysel bilgilere sahiptim. Kendisi de makine mühendisi olması hesabıyla dedi ki en iyisi Ebu'l-İz konusunda ben sana aydınlatıcı bilgiler vereyim. Ve oturdu iki saate yakın Ebu'l-İz'i anlattı. Ben orada gerçekten bir Mardinli olarak Ebu'l-İz'in değerini anlamamış olmanın verdiği eziklik içinde oldum. Ve oradan ayrıldıktan sonra ilk işim Ebu'l-İz'le ilgili araştırmalar yapmak ve onunla ilgili kitapları okumak oldu. Özellikle yurt dışı yabancı kaynaklara ulaştım. Gerçekten de Erbakan Hoca'nın ortaya koyduğu bu değerle ilgili bilgilerden sonra işte Sayın dönemin valisine Ebu'l-İz Sanat Merkezi'nin kurul, Bilim Merkezi'nin kurulmasını söyledim. Ve bunu Erbakan'a gelip anlattığım zaman Erbakan dua etmeye başladı. Dedim Sayın Erbakan Hocam bana değil o valimize dua edin. Çünkü o hemen kabullendi ve bu bilim merkezinin ilk tuğlalarını attı. Fakat ne yazık ki şu anda atıl durumda duruyor.
Yine takipçisi olursunuz inşallah Sayın Vekilim.
İnşallah bu mecliste olduktan sonra bunun en yakın takipçisi olacağız.
Çünkü siz hem Doğu Güneydoğu insanın hem de Mardin'in özellikle arşivisiniz.
Evet.
Bu anlamda katkı ediyorsunuz.
Tabii tabii yani Bitlis de bizim için çok önemli. Diyarbakır, Urfa, bu merkezlerin yeniden bilim ve kültür bakımından ihya edilmesi gerektiğini ifade etmek istiyoruz.
Yani bu manada o derinlikleri kazımak lazım vekilim, değil mi?
Elbette ki, elbette ki.
Çünkü çok önemli kültürler var.
Evet.
Arkamızda da tarihi bir güzel yapı var Sayın Vekilim.
Evet, benim burası burası Lole Mimarbaşı'nın konağı, dedem için yapılmıştı ve ben e, burada doğdum.
Burası ne ifade ediyor?
Burada çocukluğum geçti. E, hep burada oynadık bu avluda, üstteki avluda. E, bu fotoğrafı her gördüğümde çok duygulanırım. Mardin'e hakim bir noktadaydı. E, üç giriş çıkışı var. Çok büyük bir konak. E, gerçekten bunların da muhafaza edilmesi ve e, gelecek kuşaklara aktarılması son derece büyük önem taşıyor.
Bu manada biz size teşekkür ederiz Sayın Vekilim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sizin de zamanınız yok, koşturuyorsunuz.
Mardin Kudüs'le öz, özdeş bir şehirdir.
Evet.
Mardin'de mimari alanda biliyorsunuz baba ve çocuk o şekilde yetişiyordu. Ee, çıraklıktan ustalığa yetiştiği zaman bir mimar Sicilya'ya gidiyordu. Çünkü Müslümanlar orada uzun yıllar hükmetmişti. İki yıl Sicilya'da kalır. Oradaki mimari ögeleri araştırır, kültürünü geliştirir, sanat kültürünü ve ondan sonra Kudüs'e gider. Kudüs'te Mardin evi vardı. Mardin evinde konaklar ve orada eğitimini tamamlardı mimari olarak. Çünkü Kudüs'te Mardin özdeş, demin dediğim gibi. Oradaki eğitimini tamamladıktan sonra Mardin'e döndüğü zaman şehir hassası olarak görev yapıyordu. Artık mimar başı oluyordu.
Mimar başı. Peki üstadım bu manada o zaman bu eğitimi verenler genelde Sünni ve Müslüman olanlar mı?
Evet, bunlar son derece önemli.
Ermeniler Müslümanlar mı?
Yani hem Müslümanlar da vardı hem de gayrimüslim mimarlar vardı. Aynen İstanbul'daki Mimar Sinan gibi Mardin'de de çok önemli mimarlar yetişmişti.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Efendim?
Teşekkür ederim. Ve teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür.
Gürültü bizi engelleyecek.
Sayın Doğan Bekin'i kürsüye davet ediyorum. Sayın Vekilim buyurunuz.
Saygıdeğer, saygıdeğer valimiz, çok kıymetli milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, kıymetli protokol ve Güzide Mardin Federasyonu Başkanlığı gerçekten Mardin'in tanıtımı için çok özverili bir şekilde büyük bir iş becerdiniz. Sizleri en kalbi duygularla tebrik ediyoruz. Mardin İnşallah bu başlangıç olur. Ben Deniz Dış İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım aynı zamanda ve birçok ülkeyi zaman zaman ziyaret ediyoruz ve her yurt dışı gezimizde Mardin'le ilgili yeni yeni şeyler öğrenmemiz ve ufkumuzun açılması gerçekten Mardin'in muhteşem geçmişini ortaya koyması bakımından çok önemlidir.
Değerli Mardinli kardeşlerimiz, sadece sizlere birkaç anekdot burada ifade etmek istiyoruz. Mardin sadece Türkiye'deki Mardinlerle mündemiş değildir. Şu anda dünya çapında Kanada'dan Avustralya'ya kadar, Şili'ye kadar Mardinli olarak on binlerce nüfusa sahibiz ve beklentimiz o ki Mardin lobisinin bütün dünyada daha iyi bir düzeye gelmesidir. Bunun da gerçekleşebilmesi için hepimize çok büyük görevler düşmektedir. Bugün aramızda bulunmuyor Yusuf Karş, belki duymuşsunuzdur. Adeta dünya sanatına mührünü vurmuş önemli bir Mardinli sanatçıdır. Bugün pound'u elinize aldığınız zaman Kraliçe Elizabeth'in o portresinin fotoğraf sanatçısı kendisidir. Kanada dolarını eline, elinize aldığınız zaman onun kardeşi Melek Karş'ın sanatsal yüzünü görürsünüz o doların üzerinde. Keza Mardin, Şili'de o kadar güzel temsil ediliyor ki sadece bir bölgede bölge valisi Mardinli, bölge belediye başkanı Mardinli, Ostrano kenti. Kanada'da Mardin asıllı senatörler var. Birçok ülkede Mardin asıllı önemli şahsiyetler mevcuttur ve inanınız ki el birliğiyle dünya Mardin kültürünü yaşatmak adına en büyük hedefimiz bu kardeşlerimizle çeşitli vesilelerle dünyanın öbür ucuna göç etmiş olan bu Mardinli kardeşlerimizi yeniden aramızda bulabilmek adına bunlara kültürel vatandaşlık verilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir çalışma başlatacağımı sizlere burada önemli ifade etmek istiyorum. Ve onlar her biri bizim kültürel elçi, elçimiz olacaktır. Burada hepimizin tanıdığı içimizde belki politikada, siyasette ve diğer kurumlarda olmayan çok değerli iş adamlarımız var, çok değerli Mardinlerimiz var. Bunların da Mardin kültür havzasına önemli katkıları olduğunu ifade etmek istiyoruz. Ben Deniz Küçüklüğümden beri Mardin biriktiriyorum. Altı kitabım var Mardin'le ilgili. Yayına hazır sekiz kitabım da var. Ve Türkiye'nin en büyük Mardin arşivi de bendedir. İnşallah bunu da en kısa zamanda bütün vatandaşlarımıza ve Türkiye'deki kardeşlerimize açacağız. Çünkü o zaman Mardin'in tarihteki gerçek yeri daha net bir şekilde ortaya çıkmış olacaktır. Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyor, hepinizi muhabbetle kucaklıyorum. Allah'a emanet olun efendim. Teşekkür ederim.